Arkadaşlar yine bir maç hikayesiyle karşınızdayız. Bugün Adana Demirspor'umuz Genk karşısında UEFA Konfederasyon Ligi playoff maçı için sahaya çıkıyor. Biz de Ceyhan'dan, Ceyhan'daki Adana Demirspor Taraftarlar Derneği A D S D taraftarlarıyla şu anda izlediğiniz gibi e, yolculuğumuza başladık. Yine hemen maçın havasına da girdik.
Abi şimşeğim benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim, söyle senden başka neyim var benim? Bir şimşektir sayfaya. Ben destek veririm. Bir, iki, üç, basma bir, şimşekler, lay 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 lay, mavi şimşek, lay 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 lay, mavi şimşek, lay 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 lay.
Arkadaşlar bu arada maçın başlamasına daha bir saat yirmi dakika var ve Adana trafiği acayip yoğun. Şu anda da e, maç öncesi e, Ceyhan Adana Spor Derneği taraftarları bir toplu bir e, resim çekiyoruz. Arkadaşlar stadın önüne geldik. Maçın başlamasına da otuz beş dakika kırk dakika kadar bir zaman var. Ve e, statta e, stat önü özellikle çok kalabalık ve daha önce Osijek ve e, kulüp maçlarında bu kadar kalabalık yoktu. E, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Maç önü Adana, Yeni Adana Stadyumu'nun önü sanki maçta gibi kalabalık görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda kontrol noktasına doğru gidiyoruz. Birinci kontrol noktasına. Evet, muhteşem bir kalabalık var. Ee, bugün stat dolu olacak. Ee, bütün biletlerin bittiği söyleniyor. Ee, adam birazdan stat içinden de yine yayınımızı yapacağız. Şu anda ilk kontrol Şu anda birinci kontrolden geçtik arkadaşlar. Yani stada gireceğiz. Müthiş bir kalabalık. Evet seyirciler.
Evet arkadaşlar, stada ilk girdiğimizde Adana Demirspor'un keyifli oyuncular maç öncesi ısınma e, yapıyorlardı. E, ilk izlenimimiz bu oldu. Stat e, bizim girdiğimizde yeni yeni fırsatlar vardı. E, daha sonra maçın başlamasından dolayı bunlar da doldu. Adana Demirspor'un Şimşekler grubu yine e, gösterilerini yaptılar. Yine muhteşem e, bir taraftar sundular maç öncesi. Ve şu anda da Adana Demirspor taraftarlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet, şu anda da gördüğünüz gibi Adana Demirspor taraftarları, özellikle Mavi Şimşekler grubunun olduğu e, taraftarların e, yapmış olduğu koreografi görüyorsunuz. Yine muhteşem bir koreografi yaptılar. Evet arkadaşlar, şu anda Adana Demirspor ve Genk e, maç öncesi seremoniye çıkıyorlar. Birazdan İspanyol hakem Montero'nun ilk düdüğüyle Adana Demirspor Genk UEFA Konfederasyon Ligi playoff maçı başlayacak. Adana Demirspor Genk maçı İspanyol hakem Montero'nun ilk düdüğüyle Demirspor futbolcuların vuruşuyla başlıyor. Maçın ilk dakikalarında Adana Demirspor atak üstüne atak geçiyor. Bir, bu atakta sonuçsuz kalıyor. Gördüğünüz gibi yine Adana Demirspor atağı az farktan top avuda çıkıyor. Dakikalar yirmi beşi gösterdiğinde hakem e, su molası veriyor. Hava sıcak ve nemli. Zaman zaman futbolcular su ihtiyaçlarını gidermek için e, yandaki e, kulübelerine koşup oradan e, su takviyesi alıyorlar. Bu dakikada Demirspor taraftarları da Adana evet destekliyor. Kaleci çıkan top yine kaldı. Adana Demirspor şutunda top avuda gitti. Yine bir şut, top yine yandan avuda gidiyor. E, Demirspor atağa gelişiyor.
Burada bir penaltı pozisyonu var arkadaşlar ve hakem penaltıyı veriyor. Daha sonra V A R'dan e, talimatını arıyor, e, kontrol ediliyor ve hakem penaltı atışını kullandırıyor. E, topun başına da evet şu anda topun başına da Şerif Endiye geliyor. kırk beş artı on oynanıyor. Kaleci dikkatli, Endiye'ye vuruyor. Kaleciden dönüyor. İkinci topu Şerif Endiye tamamlıyor. kırk beş artı onda ilk yarı biterken Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor. Evet, Adana Demirspor devreye e, galibiyetle girmek istiyordu ve şu anda da Genk e, santra yapıyor ve hakem de maçı bitiyor. İlk yarının sonucu Adana Demirspor bir, Genk sıfır. E, ikinci yarıya da evet şu anda futbolcular ikinci yarıya yine Montero'nun vuruşuyla bu sefer de Genk oyuna başlıyor. E, bu arada bir penaltı pozisyonu var. Hakem e, Genk için ama hakem e, V A R'a giriyor. Penaltı vermiyor. Ende vuruştan maça başlıyor. Demirspor atağında top yine kalecide ve maçın ilk ikinci yarısı da bir sıfır bitiyor ve maç otuz dakikadan yüz yirmi dakikaya kadar otuz dakika bir uzatmaya gidiyor. Bu uzatma devrede oynanıyor ve uzatma devrelerinde gol çıkmayınca Adana Demirspor Genk maçı bir sıfır yüz yirmi dakikanın sonunda bitiyor ve penaltı atışlarına e, maç e, gidiyor. Şu anda da maç penaltılara gitti. Evet, bir sıfır bitti yüz yirmi dakikanın sonunda. E, statta e, muhteşem bir uğultu, e, penaltı atışları öncesi e, teknik direktörler futbolcularına şu anda penaltı atışlarını yapacak futbolcular belirlediler. İlk penaltı atışını Adana Demirspor kullanıyor. Spor, Adana Demirspor'da ilk penaltı atışında Niang ve gol. Genk'te ilk penaltı atışını Haynen topun başına gelirken statta müthiş bir uğultu var. Şu anda Adana Demirspor'u taraftarlar e, penaltı atışı öncesi ve Haynek topun başında, kalede e, Goran Krasic dikkatli, Haynek vuruyor ve topu ağlara gönderiyor ve skor bir bir oluyor. Adana Demirspor'da ikinci penaltı Stomboli kullanıyor. Şut top ağlarda skor iki bir oluyor. Evet, Genk'te ikinci penaltıya Bonsu geliyor. Topun başında Bonsu geliyor. Plase top ağlarda skor iki iki oluyor. Evet, bu arada Bonsu tribünleri tahrik ediyor ve orada bir orta alanda bir kargaşalık oluyor. Hakem gidiyor. Futbolcuları e, uyarıyor ve tekrar e, penaltı deniyor. Üçüncü penaltıda Adana Demirspor'da topun başında Yunus Belhanda var.
Evet. Hakem Montero işaretini verdi. Belhanda geldi. Şut! Top direkten döndü. Adana Demirspor penaltıyı kaçırıyor. Bir dakikada. Evet, Genk'te El Haj topun başında. El Haj geliyor. El Haj kaleci ve top aylar köşede ve skor üç iki oluyor Genk için. Evet, bu sefer Adana Demirspor'da Yusuf Sarı topun başında. Montero işaretini verdi. Yusuf Sarı topu arada. Evet, bu penaltıda Genk'te topun başına Otara geliyor. Genk'li futbolcu İspanyol hakem atışı kullan diyor. Otara geliyor. Şut. Kaleci Goran Kreşić'in koltuğunun altına top ağlara gidiyor. Adana Demirspor beşinci penaltıyı Akintola kullanıyor. Şut. Ve top ağlara gidiyor. Akintola bu gol atıyor. Genk'in beşinci penaltısını Emmanuel Akudele kullanıyor. Bu gol atarsa maç bitiyor. Şut, top ağlarda. Genk penaltılarda beş dört, e, maçta beş beş bitiyor ve Genk turu atlıyor. E, Adana Demirspor'umuz ilk defa katıldığı Avrupa Konfederasyon Ligi'nde playoff maçlarına kadar oynamaya hak kazanmasına rağmen e, penaltılar sonucunda elenerek gruplara kalamıyor. Genk yoluna devam ediyor. E, böylelikle Adana'dan evet bir maç hikayemizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka maç hikayesinde yine görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.